Günaydın. Herkese selam. Bu kız Melis Ateş. Bugün sizinle birlikte influencer gibi bir gün geçireceğiz. Evet, sekizde kalkarlar. Genelde prenses gibi ve dümdüz yatarlar. Yani deprem falan olsa Elizabeth mi bu yatan deyip hani öyle kaldırırlar tabutunu, öyle söyleyeyim size. Mutlu uyanırlar, tatlılardır, günü selamlarlar, şükrederler her gün, her saniye. Çünkü neden olmasın? Böyle olumlama yaparlar, nefes egzersizleri yaparlar ki güne enerjileri dipçik gibi olsun. Hayatları her zaman Reels çekiyor gibidir ve pıt her şey oluyormuş, bitiyormuş gibi yaşarlar. Mükemmeldirler. Genelde pahalı gecelikleriyle uyurlar. Bunu Asos'tan sizin için aldım. Tuvalete giderler ama asla tuvalet yapmazlar. Güzellikleri doğaldır. Her gün saçları bukleli, kendinden dalgalı uyanırlar. Asla ama asla düzleştirici ve benzeri kullanmazlar. Saatin her anına uygun isimleri vardır. Mesela bu makyajın adı Uyuyan Güzelim ama prens gelmeden bir hafif makyaj yapayımdır. Asla yok gibi bir far kullanırlar. Genelde bebek tonlarıdır, pudralardır. Bunlardan asla vazgeçmezler. Neden? Çünkü doğal olmak lazım. Saç çizgileri, saç dipleri asla gözükmez. Çünkü saçları gürdür. Neden bunu bilmiyorum. Bu çok sinir edici bir olay. Asla görünmez saç dipleri ve asla saçları kirli olmaz. Burunları hokka gibidir. Asla estetik yaptırmazlar. Sadece burunlarında dolgu vardır. Tabii yersen. <laughs> Her şeyin doğal görünmesine dikkat ederler. Çünkü kullandıkları ürünler pahalı olduğu için doğallıklarının asla yitmediğine insanları inandırırlar. Burada da kendime bebek tonlu böyle yeni uyanmışçasına al al yanaklı Kore allığı sürüyorum. Neden? Çünkü ben bir influencer'ım. Evet, böyle sürdük, abandık, abanmışım, severim. Şimdi burada göz altlarına da kırmızı tonlar sürerler. Dudaklarında asla estetik yoktur. Sadece minik birkaç dokunuş dolgu vardır ve dudakları mükemmeldir. Kiraz dudaklı oldukları için bu genetik bir faktördür. Sorsan annesi babaannesi yedi kuşağı öyledir. Buna kendisi de inansa da en pahalı dudak kalemini sürmekten kaçınmaz. Android'in A'sından tiksindikleri için elmalı telefonları ve elmalı ürünleriyle sık sık link paylaşırlar. Linklerindeki bütün ürünler fiyat performans ürünüdür ve hepsinden memnundur. Çoğunun aramızda kalsın ama sekiz dokuz tane düzleştiricisi ve Foreo'su varmış. Ciltlerinin ışıltısını makyaja değil de pahalı kremlere ve losyonlara borçlu olduğunu her adımda öne sürer ama biz bunu yer miyiz? Asla yemeyiz. Bu arada aklınızda bulunsun, yarın da fondötenin linkini verecek. Takipte kalın, yukarı kaydırmayı unutmayın.
Evlerinde mutlaka bir boy aynası vardır. Kendilerini severler ve siz de sevin diye sık sık göstermekten çekinmezler. Evleri moda dergilerinden fırlamış gibi tertemizdir. Sabah mutlaka güne su içerek başlarlar ve su için. Aklınızdayken hemen su için, kalkın su için. Evet, güne suyla başlarlar. Bu önemli bir adımdır. Tabii ben burada tüp mideli olduğum için minik bir yudum aldım. Sorry. Sonra güne pahalı vitaminleriyle de başlarlar. Bu arada hemen de bir link verirler. Bunu asla unutmazlar. Pahalıdır, zinde tutar. Market uygulamalarını babalarının dükkanı gibi kullanıp sakızı bile oradan sipariş ederler. Saat bir iki olsa bile. Ben de burada size bunu göstermek için Migros Jet'ten söyledim. Ama onların durağı Getir ve Trendyol Hızlı Market'tir. Her şeyi oradan alırlar. Bundan asla çekinmezler ve link vermekten de kaçınmazlar. Tabii hijyen önemli. Evleri adeta bir mini manavdır. Neden bilmiyorum ama bütün meyveler vardır. Avokadosuz güne asla merhaba diyemezler. Evet, burada avokadomu oynuyorum. Avokadoları genelde lokum kıvamında olur. Asla çürük çarık yoktur. Mükemmel bir kıvamı vardır. Takma tırnaklarımı unutmuşum. Özür dilerim, takma tırnaklarımı getirdim. Mutlaka bir yardımcı ablaları vardır. Yardımcı ablalarını göstermekten kaçınmaz, araları çok iyiymiş gibi yapar. Ellerim çok acıdı. Avokadolarını soyarken mutlaka sizin de görmeniz için canlı yayın açarlar. Bu püf noktadır. Yüzünüze sürer misiniz? Sürün derler. Avokadolarını ezerken siz de görün istedim. Evet, burada pırt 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 hemen ezdim. Acıcık organik zeytinyağlarını koyarlar. Labne olmazsa olmazlarıdır. Ben BİM'den aldım. Yani o kadar da olsun. Evet, yardımcının çocuğu gelmiş. Burada görüyorsunuz. <laughs> Evet. Burada avokadolu tostumu yapacağım şimdi. Evet, çocuğa da verdim. Yaz, yavrum zavallım hiç yememiş. Şimdi burada yumurta, yumurtaları rafadandır ve poşe gibi bir şey yaparlar. Şimdi burada gene elmalı bilgisayarlarıyla kahvaltıya eşlik edecek yumurtalarını yerler. Mükemmeldirler. Maillerine bakarlar. Görme gözlüklerini mutlaka takarlar. Evet, iki kaşık alıp doyarlar. Kahvaltıdan hemen sonra kalkıp saçlarını toplarlar ve spora başlarlar. Evlerinde mutlaka minik bir spor salonları vardır. Evin bu kısmı evin genelde boş odası olur ama bendeki imkanlar bu kadar bacılarım.
Neyse, bildikleri spor hareketlerini yaparlar. Story atarlar birkaç tane. İşte sular içildi mi vesaire. İşte bakın kalçam taş gibi. İşte squat'ımı yapıyorum götüm dimdik gibi. Bunlardan asla çekinmezler. Neden? Çünkü vücutlarını çok severler. Burada hep birlikte spora başlayalım mı kız deyip aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Evet, burada kol çalışırlar. Çünkü kolları kaslı ve asla selülitli değildir. Asla. Sporun ardından mutlaka Starbucks kahvelerini ya da filtre espressolarını yudumlarlar. Geldik akşam yemeğine. Genelde iki öğün beslenirler ve genelde akşamları salata yerler. Her gün özenle yemek yaptıklarını söylerler. Tabi bilemem. Genelde iceberg marul kullanırlar. Bunu annem pazardan almış. üç haftalık falan. Her şeyin en pahalısını ve organiğini kullanmak için yanıp tutuşurlar. Nerede bir vegan restoran, nerede bir organikçi oradadırlar. Ee, genelde ton balık yerine taze balık kullanırlar ama bizim şoför evde olmadığı için maalesef bugün söyleyemedik. Limon yerine lime kullanırlar. Muğlalıyım, lime nedir bilmiyorum. İşte limonun bebeği galiba. İnsan yavrusunu yese üzülmez misiniz? Lime'ın niye şey yapıyorsunuz? Neyse, burada salatasını yudumluyor arkadaşımız. Salatası amazing'miş. Öyle bir izlenim aldım. Evet, salatadan birkaç lokma alırlar ve her anlarını mükemmel geçirmek için, beyinlerini doldurmak için kitap okurlar. Ben burada Mısırlı bir şey okudum ama ne okudum hatırlamıyorum şu anda. Salatalarını yerken salatalarını da yerler ve yeme olayı en geç beş buçukta biter çünkü aralıklı oruç. on bir on iki gibi gider yatarlar arkadaşlar. Makyajları olmasa bile mutlaka ciltlerini temizlerler. Neden bilmiyorum çünkü ben çok sevmem. Burada pahalı makyaj temizleme sularıyla ciltlerini mis gibi yaparlar. Sonracığım iyice temizledikten sonra geçiyoruz. Geçtik. Evet, pahalı, en pahalı cilt ürünlerini kullanırlar. Genelde Kore ürünleri, işte Amerikan ürünleri falan kullanırlar. Türk ürünlerinin linkini verseler de kullandıklarını pek düşünmüyorum.
Burada Guacamole taşı mıdır nedir? Bunun çok faydasını gördüm, aşağıya linklerim. <laughs> Gerçekten bunun faydasını gördüğüm için söylüyorum vallahi bakın. Sonra gözaltı kremi sürerler. Niye bilmiyorum ama yirmi yaşında başladılar gözaltı kremi sürmeye. Bence saçma, gerek var mı? Yok. Bunu da sizin için aldım. Çok gereksiz. Yemin ederim kullanmayın kırışıklığınız yoksa. Sonra her yerinin bebek poposu gibi olması için nemlendiricilerini her bir yanlarına sürerler. Neden? Çünkü bir atasözü der ki Arap yağı bulunca bip. Burada gıdısına yoga yaptırır. Çünkü neden olmasın? Burada da pahalı geceliklerinden birini giymek için gardırobunu seçer. Benim dört tane mi üç tane mi ne var? Sorry, kusura bakmayın. Ben de bugün mottom kalpliydi. Kalpliyi giyeyim istedim. Yatmak üzere pijamalarını alırlar ve yatağa hop bidik atarlar. Size de bir link düzenlerler. Burada da sizi sevdiğimi söyleyerek aranızdan ayrılıyorum. Bir hatam olduysa affola. Kanalıma abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Bay bay.